Birazcık böyle güzel şeylere geçelim. Dün bilmiyorum takip ettiniz mi ama Türkiye'nin ilk kez Michelin yıldızlı restoranları oldu. Michelin yıldızı biliyorsunuz bütün dünyada işte bir takım işte restoranları derecelendiriliyor. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız. Bunun yanında yan ödülleri de var. Michelin restoran, yıldızlı restoranları herkes merak eder değil mi? Amerika'dan, Japonya'dan ve Fransa'dan tabii ki bir sürü Michelin yıldızlı restoran var. Michelin yıldız da Michelin şey biliyorsunuz bir araba lastiği, kamyon lastiği firması. 1900 yılından beri aslında Michelin kataloğu çıkarıyor Michelin. İlk önce nasıl çıkar, neden çıkarmışlar? Fransa çapında insanlara otomobil lastiği, otomobil kullanmayı teşvik etmek için otomobilinizin lastiğini nerede değiştirebilirsiniz, nasıl değiştirebilirsiniz diye bir rehber hazırlamışlar. Ve o rehberin içine de şeyleri de koymuşlar. Arabanızın lastiğini şurada şurada değiştirebilirsiniz. Şuralarda da yemek yiyebilirsiniz diye bir takım bilgiler koymuşlar ve bundan 30-35 bin tane bastırıp dağıtmışlar ki Michelin'in sahipleri işte bu sayede işte araba kullanmaya biz insanları şey yapalım, özendirelim ki daha çok lastik satalım diye. 1900 yılında Edouard ve André Michelin bu şeyi başlatmışlar, kataloğu. Daha sonra işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birazcık da işler kötüleşince biz bu kataloğu üretmeye devam edelim ama bu kataloğu satalım demişler ve daha fazla basmışlar ve bunun içinde restoranlara yıldızlar vermeye başlamışlar. Michelin yıldızının hikayesi bu. Böyle doğuyor. 1926 yılında vermiş Michelin ilk yıldızını. Şimdi dün de ilk kez Michelin yıldızı Türkiye'ye geldi. İki yıldız verilen bir restoran oldu sadece. O da Türk restoran. Fatih Tutak benim evime de çok yakın. Bomonti'de. Fatih Tutak'ın Türk adlı restoranına iki yıldız verildi. Onun dışında yine İstanbul'daki Araka, Mikla, Neolokal ve Nicole bir yıldız verdiler. Yani toplamda 5 restoran İstanbul'da artık Michelin yıldızı var. Şimdi bu Michelin yıldızı neye göre veriliyor? Nasıl veriliyor? Hatta son yıllarda birazcık PR amacıyla artık eski şeyini kaybettiğini söyleyenler de vardı. Değil mi? İşte bu kadar çok yere veriliyor ki artık bir özelliği kalmadı diyenler de var. Şimdi Vedat Milor da bunu söylüyor. Onu da vereceğim birazdan. Şimdi vereyim hatta. Diyor ki ülkemizde hangi restoranların Michelin yıldızına layık görüldüğü açıklanacak diyor. Bunu şeyden önce, dünden önce atmış. Sık yapılan bir hatayı düzeltelim. Yıldız şeflere değil restoranlara verilir. Bu önemli çünkü ismi telaffuz edilen şeflerin çoğu artık mutfağa bile girmiyor. Seyyah ya da İş adamı gibiler diyor. Doğru söylüyor Vedat Milor. Artık birer star onlar. Onlar dünyayı dolaşırken kendi markalarını yaymak için bir taraftan da biz Michelin yıldızını konuşuyoruz. Vedat Milor şunu söylüyor. Artık eski etkisi yok. O kadar da abartmayın diyor. Rehber Fransa dışına çıktı. Farklı mutfakları ve dünyanın birçok ülkesini değerlendirmeye başladı. 1, 2 ve hatta erişilmesi zor olan 3 yıldız konfeti gibi saçılır oldu diyor. Her yere artık saçılıyor diyor. Özellikle Fransa dışında yıldız alan lokantalara giden birçok müşteri de hayal kırıklığına uğruyor diyor. Şimdi ben bu Michelin yıldızı alan restoranlar kötüdür anlamında demiyorum ama bu artık tamamen bir ne derler PR reklam amacıyla yapılan bir şeye dönüşmüş durumda. Evet, Michelin yıldızı almak hala dünyada önemli ama o kadar da büyük bir şey değil diyor. Konfeti gibi saçılıyor diyor. Vedat Milor, Fatih Tutak'ı da göstereyim size. Fatih Tutak da bu hani star diyoruz ya hep, işte böyle fotoğrafları da öyle artık şeflerin. Birer star olmuşlar. O da bakın koluna şef bıçağının dövmesini yapmış. Gidemeyenler için <laughs> Türk'ü de gösterdim. Türk böyle bir yer ama dekorasyonu için almadı tabii ki. Türk Michelin yıldızını aslında herkes de bekliyordu. Türkiye'de gerçekten iyi restoranlardan birisi. Şimdi Fatih Tutak demişken Fatih Tutak'ın geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir Almanya'daki bir toplantı için yaptığı bir video vardı. Aslında onu ben size o zamanlar yayınlayacaktım. Fakat şey oldu. Üzerine başka şeyler geldi, yayınlayamadım. Ha şimdi sizi de en ucuz tabak kaç para? Bir de onu haber etseler. Mesela bunu söyleyeyim. Türk restorana giderseniz Şişli'de öyle şöyle bir menü var. Tadım menüsü var. Siz seçmiyorsunuz. Masanıza tek tek şef tabakları getiriyor. Siz yavaş yavaş yemeye devam ediyorsunuz. İşte herhalde 10 ayrı tabak var. Küçük küçük. Onları tadım menüsü var Türk'te. Siz öyle menüyü açıp istediğinizi seçemiyorsunuz. Onun da fiyatı yaklaşık 1200 lira bildiğim kadarıyla Türk'te. Ama yanına şarap da alırsanız en ucuz şarap sanırım 700 lira. Diğer restoranların da fiyatlarına baktım. Yanında şarap <laughs> içmezseniz tek kişi yaklaşık 1700 lirayla 2000 lira arasında bu restoranlardan çıkarsanız, şarap gelirse yanına artı 1000 lira bahşişle birlikte herhalde işte 3000 liraya falan çıkabilirsiniz gibi görünüyor. Haberiniz olsun. <laughs> Oraya giderseniz de. Şimdi Fatih Tutak bir video yaptı dedim ya. Bu videoda ne var biliyor musunuz? Tavuk göğsü. Tavuk göğsü tatlısını nasıl yaptıklarını anlatmışlar. Bakın video şu. Siz de izleyin. Bakalım beğenecek misiniz? Yani Fatih Tutak şey demiş. Orayın bu konuyla ilgili bir yazı yazmıştı. Neden bu kadar tepki aldığını anlamadım dedi. Ama şeyde özellikle veganlar arasında çok çok büyük tepki çekti. Videoda şu. Bakın 2 Michelin yıldızı alan Türk'ün tavuk göğsü tarifi.
Ya çok rahatsız edici değil mi? İşte böyle de bitiriyorlar. Tavuk göğsü tarifini, yani bence biraz gereksiz bir video olmuş. Çok fazla, yani birçok kişi tetiklenebilir. Ben de sevmedim. Tavuğun peşinden koşuyorlar falan, işte yakalamaya çalışıyorlar. Sonra da çat diye boğazını kesiyor. Böyle bir şey yaptı ama bunu Türkiye'deki hesaplarından sildiler. Özellikle veganlar, yani bunu bence bundan rahatsız olmak için vegan olmaya da gerek yok. Çok rahatsız edici bir video. Bu bende bir sempati yaratmıyor. Türk restoranına gideyim de tavuk göğsü yiyeyim diye bir sempati yaratmıyor. Sizin bakayım tepkileriniz neler? Dombili tavuk acıdım. İğrenç. Evet bence de yani iğrenç, çok kötü olmuş. Korkunç yazmış Laylon. Korku filmi mi restoran reklamı? Tavuk göğsünden soğutur. Ayrıca en güzel tavuk göğsünü Sarıyer muhallebicisi yapar. Evet bence de. En iyi tepki Jeanne d'Arc'tan geldi. Ögüre. Bence de böyle yani. Yani inanılmaz. Ben anlamadım ama sonuçta artık Fatih Tutak'ın 2 <laughs> Michelin yıldızı var. Gidebilenler gitsin. Dediğim gibi cebinize 3000 lira aman en azından koymadan bu restoranlara gitmemizi tavsiye ediyorum. Bugün de böyle bitirelim. Çok çok teşekkürler izlediğiniz için. Yayını beğenmeyi, abone olmayı ve daha sonra küçük de olsa yorumlar yazmayı unutmayınız. YouTube benim de yaptığıma değil, sizin de yaptığınıza bakıyor. Eğer siz etkileşimde bulunursanız YouTube'un algoritması bunu hemen fark ediyor ve bu yayınları başkalarına da gösteriyor. Bu yayınlar her zaman ve her zaman ücretsiz olarak devam edecektir. Ancak siz bağımsız gazeteciliği desteklemek istiyorsanız, sen bu işi yıllarca yapmaya devam et diyorsanız maddi olarak da katkıda bulunabilirsiniz. YouTube'un katıl butonu var. Oradan size uygun kısmı seçerek maddi destek verebilirsiniz. Yine canlı yayınlar içinde de süper chat ve süper sticker özellikleri var YouTube'un, biliyorsunuz chat'in altında. Oradan da destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yarın yine aynı saatte saat 16.30'da Şimdi Haberler'de canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için tek tek hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.